Bugünkü videomuzun başlığı Yeni Dünya Düzeninde Büyük Orta Doğu Projesi ve Su. Gıdayı e, konuşuyoruz e, değerli dostlar e, ama suyu çok e, konuşmuyoruz. Ama bu işin aslında gıda meselesi bir su e, meselesidir ki ben şöyle de göstereyim, ben bu kitabı da şöyle e, göstereyim ki e, biyopolitik savaşlar e, ki iklim, su, gıda, G D O, sağlık istihbaratı diye ben bu kitabı e, yaklaşık sekiz yıl önce yazdım. üç yıl önce verileri yeniden güncelledim ve oldukça da ilgi gören bir kitap. Değerli dostlar, yeni dünya düzeni ütopyasının bir yeni dünya düzeni aslında ütopya mı distopya mı demek tam doğru bilemiyorum. Hadi ütopya dedim. Türkiye ve hinterlandını alakadar eden boyutu, çünkü ütopya diye pazarlanıyor, eden boyutu Büyük Orta Doğu Projesi'dir ki bu proje e, Judeo Hristiyan, Yahudi Hristiyan bir din siyaset felsefesi, ekonomik temeli de Kudüs merkezli bir dünya devleti kurma hayalidir. Su bu süreçte kullanılacak en kolay argüman olup doğrudan Türkiye'yi ilgilendirmektedir. Su sadece jeopolitik meta olması yönüyle değil, gerek bölgesel gerekse küresel boyutta iklim değişikliği ve bunun insan hayatına getirdiği, getireceği doğrudan etkiler sebebiyle çok kolay sudan savaşlara sebep olabileceği için çok önem arz etmektedir. E, biliyorsunuz dünyanın tatlı su oranı, dünyadaki su miktarı çok gibidir ama sadece içilebilir su yüzde iki buçuktur. Bunun da sadece yüzde bir buçuğu falan temiz oranda. Ee, ilk bakışta Türkiye su kaynakları bakımından zengin gibi görünse de diğer bölümler, yani daha önceleri sonra da söylediğimiz gibi, e, söyleyeceğimiz gibi aslında e, Türkiye su zengini bir ülke değil. E, bu anlamda da e, Türkiye geçmişte çok fena bir e, tuzağa düşürüldü. E, eski cumhurbaşkanlarımızdan, başbakanlarımızdan Özal döneminde e, Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkilerin o yoğunluk e, sürecinde e, Türkiye'den İsrail su almak istedi ve e, Türkiye o günkü şartlarda e, benim memleketim olan Antalya, Manavgat'ta e, yaklaşık iki yüz milyon dolar civarında bir de masraf yaptı. İsrail'e tankerlerle su taşınacaktı, tesisler kurulma yoluna gitti. Ama o noktada da e, el altından e, Türkiye'nin Suriye ve Irak'a Fırat ve Dicle'nin sularını vermediği, efendim Türkiye'nin çok büyük su zengini bir ülke olduğu üflendi. O noktada bizim GAP projesiyle ilgili Dünya Bankası'ndan efendim tedarik edilen krediler kesildi. Hemen o noktada özel efendim İsrail kökenli Amerika'daki Yahudi lobisine yakın finans kuruluşları devreye girerek Türkiye'ye kredi verme yolunu seçtiler. Türkiye su kaynakları açısından işte baktığımızda zengin bir ülke olarak görülse de ortaya konan raporlar gerçek kaynakların hiç de bu kadar zengin olmadığını göstermektedir. Suyun diplomatik bir araç olarak kullanılmaya başlamasıyla birlikte Orta Doğu'da sadece su kaynakları değil, diplomatik araçlar olarak görülen bütün parametreler de işin içine girecek gibi görün, görünüyor ki bu noktada P K K, P Y D, Y P G ve D A H bunun uzantılarıdır. Hatta biraz daha geriye gittiğimizde Türk diplomatları katleden Asala bunun bir parçasıdır. Orta Doğu bölgesi dünya nüfusunun yüzde beşine ev sahipliği yaparken dünyadaki temiz su kaynaklarının yüzde birine sahiptir. Bölgenin temiz su kaynaklarının yüzde doksanı ise Fırat ve Dicle'de olduğu gibi sınır aşan sular oluşturmaktadır. Birleşmiş Milletler'in hazırladığı raporda su konusunda dünyanın en problemli bölgesi Orta Doğu bölgesidir ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı'nın bin dokuz yüz on iki yılında yayınlamış olduğu bir raporda e, dünyada su savaşlarının özellikle iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi iki yirmi üç yılında çıkabileceği rapor ediliyordu ve bugün baktığımızda bu bölgede gerilimin giderek arttığını görüyoruz. Orta Doğu bölgesi dedik ki dünya nüfusunun yüzde beşine efendim e, sahipken dünya su rezervinin yüzde birine sahip. Türkiye Su Vakfı Başkanı Zeki Şen, yakın geçmişteki Lübnan, Suriye, Ürdün ve İsrail'in sınırlarında suni olarak ortaya konulmuş küçük ölçekteki su meselesinin, meselelerinin özellikle Türkiye'yi içine çekecek tarzda şekillendirilmeye çalıştığını belirtmiş ve böyle bir durumda en fazla çıkar sağlayacak devletin İsrail olacağını belirtmektedir. İsrail'de Fırat ve Dicle nehirleri suları ile ilgilenen bir birimin olmasının, tekrar söylüyorum, İsrail'de Fırat ve Dicle nehirleri suları ile ilgilenen bir birimin olmasının bu durumu bütün açıklığıyla ortaya koyduğunu vurgulayan Şen, Türk sularının e, bu küçük ve mahalli su meselelerinin içine çekilmeye çalışıldığını, bunun için bazı batılı diplomatların Orta Doğu su kaynaklarının ülkeler arası sınır düşünülmeden havza bazında değerlendirilmesini efendim önerdiklerini görüyoruz ki Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almak için de Fırat ve Dicle sularının birlikte yönetilmesi gerektiğini söyleyecek kadar da aklımızla alay ediyorlar.
İşte bu noktada Türkiye ile Irak ve Suriye'nin arasında bazı su meselesinin bulunmasının tabii olduğunu belirten Şen, ancak buna Filistin, Ürdün ve özellikle İsrail'in katılmalarının engellenmesi önemlidir diyor. İşte bir başka konu, Fırat ve Dicle'nin suyu özellikle Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından alakalı alakasız diplomatik ilişkilerde Türkiye'nin önüne bir an önce çözülmesi gereken mesele olarak konulmaktadır. Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda iki bin yedi senesi bütçe görüşmeleri için hazırlanan kitapçıkta Orta Doğu'da yaşanacak su meselesine dikkat çekilmekteydi. Kitapçık yirmi birinci yüzyılda Orta Doğu'da su meselesinin petrolün de ötesinde önem kazanacağına dikkat çekmektedir. Yine önümüzdeki yirmi yirmi beş yıl içerisinde Orta Doğu dahil bazı bölgelerde su krizinin ve su savaşlarının yaşanacağı çeşitli kaynaklarda değerli dostlar yer almaktadır. Dünyanın iki bin kırk yılı gibi yakın bir zamanda büyük kısmının çöl haline alacağı tahmin edilmektedir. Afrika ülkelerinde kişi başına günde üç bardak su düşmekte. Her sekiz saniyede bir dünyanın dört bir yanında bir çocuk temiz su bulamadığı için ölmektedir. Diğer taraftan tuvaletlerde tek bir sifonun çekilmesiyle harcanan su miktarı bir kişinin beş günlük su ihtiyacını karşılayabilecek miktardadır. yirmi yıl sonra dünya nüfusunun üçte biri şiddetli su sıkıntısı çekecektir. Dünyada şimdiden otuz bir ülke temiz sudan yoksundur ve bu sağlık meselesini günden güne artırmaktadır. Eğer gerekli tedbirler alınmaz ise yirmi birinci yüzyılın ortasında su kaynakları yüzde otuz azalacak. yirmi yıl içinde yeterli ve sağlıklı su alamayan insan sayısı dört milyara yükselecektir. Dünya su talebinin son on yılda yedi kat arttığını da göz önüne alırsak insanlığın karşı karşıya olduğu su meselesinin ne kadar yıkıcı olduğu anlaşılır. Nitekim Çin'de ülkenin yaklaşık yarısı, yaklaşık yedi buçuk yedi yüz elli milyon kişi kuraklık sebebiyle temiz içme suyuna erişmekte zorlanmaktadır. Ülkedeki göller ve su kaynaklarının yüzde elli üçü kirlenmiş durumdadır. Hindistan kıyılarında doksan milyon insanın yaşadığı Ganj Nehri hızla kirlenmektedir. Benzer durum Nil ve Mısır için de geçerlidir. Orta Asya'da benzer durum olup Aral Gölü'nün büyük kısmı kurumuştur. Daha şimdiden Birleşik Arap Emirlikleri'nde suyun yetmiş beş milyon metreküpü mahalli kaynaklardan karşılanırken üç yüz kırk iki milyon metreküplük su deniz suyunun arıtılması ile elde edilmektedir ve deniz suyunu arıtmak son derece pahalıdır. Su bütün hayat için en temel kaynak. Sağlık içinse bir gerekliliktir. Yeryüzünde Suyun bulunduğu yerler geçim için kritik bir tayin edici görev ifade etmektedir. Küresel olarak yeryüzündeki tatlı suyun yüzde yetmişi toprağı sulamak ve gıda sağlamak için, yüzde yirmi ikisi imalat enerji için, yüzde sekizi içmek, sıhhat ve dinlenmek için hane halkı tarafından kullanılıyor. İşte burada gör dediği, tabiri caizse şeytanın gör dediği şu: gıda gıda diyoruz. İşte o gıdayı elde edecek suyun giderek yok olduğunu görüyoruz ki bu noktada mesela Türkiye'nin şu anda bir gıda fiyatlarında sıçrama görüyoruz. Su efendim su fiyatlarındaki, hemen söyleyeyim, benim evime camdan aldığım damacananın, değerli dostlar, evet on dokuz litrelik bir cam damacananın fiyatının otuz dokuz liraya çıktığını hayretler içinde görüyorum ki aslında bu Büyük Orta Doğu projesini biliyorsunuz Gonzalez Rice, Amerikan Dışişleri Bakanlığı efendim zikretmiş ve bölgedeki yirmi iki ülkenin efendim sınırlarını değiştireceklerini söylemişlerdi.
Yok, çok. E, C H P'den geçen
Bundan vazgeçilmiş falan değil. Bölgemizde egemenlik alanını genişletmek isteyen açıkçası yeni dünya düzeni tasarımındaki insanlar, gruplar, kişiler, efendim güç merkezleri hazırladıkları projeyi uygulamaya devam etmektedirler. Türkiye o rahmetli dev, cennet mekanı Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Anadolu ihtilalini yaptığı günlerden çok daha kötü günlere doğru savrulmaktadır ki bu noktada sadece mesela Türkiye'de şu anda on on bir milyon dolayında sığınmacı vardır ki on on bir milyon do- dolayındaki sığınmacının bu ülkenin e, parasal, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği o yetmiş küsur, hatta bazı kaynaklarda yüz milyar dolar harcamamız bir tarafa, özellikle sığınmacıların bu ülkenin suyuna, efendim gıdasına ortak olduğunu ve fiyat pahalılığında, fiyat artışında bunların çok ciddi rolü olduğunu söyleniyor ki mesela bu noktada e, Lübnan Başbakanı e, Necip Mikati bir buçuk milyon, evet bir buçuk milyon Suriyeliyi biz artık kaldıramıyoruz. Suyumuza, ekmeğimize, gıdamıza ortak oluyorlar ve ben bunları gerekirse e, zorla Lübnan'dan atarım diyor. İşte bu anlamda baktığımızda değerli dostlar, su, gıda, iklim, tohum hepsi ve para hepsi bir bütünün parçaları. Bu anlamda e, net olarak yeniden ifade etmek gerekirse e, değerli dostlar, adı Yeni Dünya Düzeninde Büyük Orta Doğu Projesi ve su dedik. Bu küresel politikalardan ayrı bir şey değildir ve bu anlamda Kabala'ya göre Dicle'nin e, suları kutsaldır. Efendim Tevrat'a ve İncil'e göre efendim e, Fırat'ın suları kutsaldır. Efendim, evangelistlere göre, kabalistlere göre Armageddon Savaşı'nın çıkacağı bölge Fırat, Dicle, Amik Ovası ve Asi Nehri Kudüs arasıdır. Öyleyse suyun başımıza problem çıkarması işten bile değil ki e, başımıza zaten bela edilen Asala, P K K, P Y D, Y P G ve D A H bir su savaşıdır.